Evet, biz şu anda Kuzey Ege'deyiz, Ayvalık'tayız. Yani zeytinin neredeyse başkenti sayılan bir noktadayız ve zeytin hasatı bu bölgede olabildiğince hızla devam ediyor. Şu anda bulunduğumuz yer Ayvalık'ta bereketli bir zeytin tarlası. Senin de söylediğin gibi bu yıl zeytinde rekor bir üretim bekleniyor, zeytinyağında özellikle. Hemen şunu belirteyim, dünyada en yüksek zeytinyağı üreticisi İspanya'da son 10 yılın en düşük rekoltesi bekleniyor. Çünkü kuraklık ve iklim değişikliği orada oldukça sıkıntı yaratacak ama gözler de Türkiye'ye çevrildi. Türkiye'de bu yılda tam aksine rekor bir üretim bekliyor. Yani 300-350 bin ton olan zeytinyağı üretimimizin 440-450 bin tonlara çıkabileceği de belirtiliyor. Bereketli bir sezon başladı ve tarlalarda hareketler başladı. İşte kameraman arkadaşım da gösteriyor. Zeytin toplamanın çok farklı stilleri var. İşte bunlardan bir tanesi ağaca zarar vermeden, dalına ve yaprağına zarar vermeden traktörlerle ve silkme araçlarıyla kullanılıyor. Bir taraftan da el tırmıkları kullanılıyor. Tabii ki erken hasat soğuk sıkım zeytinyağının kaliteli yağında olabilmesi için elle toplamada mümkün olabiliyor. İşte şu anda bir tarladayız ve onlarca işçi sabahın ilk ışıklarıyla birlikte bu bereketli tarlalara geldiler ve üretim için kolları sıvadılar. Tabii Ayvalık ve Körfez, Edremit Körfez bölgesi zeytinin en çok yoğun olarak toplandığı bölgeler. Tabii Güney Marmara'nın bazı bölgelerinde de zeytin hasatı yapılacak. Bir taraftan da zeytinyağı üretimi de başladı. Zeytinyağı üretimine bakacak olursak erken hasat soğuk sıkımla birlikte taş baskı sistemleri de Türkiye'de kullanılabiliyor. Erken hasat soğuk sıkım kaliteli zeytinyağı nasıl üretiliyor? İşte şu an sabahın ilk saatlerinde toplanan zeytinler hızlı bir şekilde fabrikalara aktarılıyor. Ve orada 22, 23 ya da 27 derecelere kadar soğuk sıkımla yıkandıktan sonra hamurlaştırılıyor, kırılıyor ve daha sonra da yağ elde ediliyor. Toparlayacak olursak tarihinden gördüğünüz gibi Ayvalık'ta bir hasat şenliği yaşanıyor ve zeytinler toplanıyor, yağ fabrikalarından gönderiliyor diyelim. Sözü Ayvalık'tan size bırakalım.